Ay, bu reçel bozulmuş mudur?
Hazır reçel bozulur mu ya? Onların içine koruyucu katkı maddesi her şeyi koyuyorlar. Allah bilir o çilekler plastiktir.
Yenir canım. Ziyan olmasın. Bir sürü insanız. Herkes bir çatal alsa. Para verilmiş, yazık. Bu da bomboş bir kavanoz. Üzerinde çarpı var. Bunun hakkında fikrin var mı?
Babamın kavanozu bu. Annem onun reçelini ayırırdı.
Yahu bu ne koku, bu ne güzellik. <laughs> Ellerine sağlık şunun güzelliği.
Aa, dokunma.
Hmm, ama böyle sıcak sıcak da çok güzel oluyor.
Hmm.
Bir tane daha alabilir miyim?
Yap, yapma diyorum. Çocuklara da kalsın. Hem reçel bu kadar çok yenmez. Sağlığa zararlı.
Ne sağlığa zararlısı ya. Ben bunu yedikçe bir kere ömrüm uzuyor.
Allah ömrüne ömür katsın canım benim.
Katsın vallahi, uzun ömürler versin. Allah sana da versin. Sen benden uzun yaşa. Niye biliyor musun?
Hı.
Çünkü eğer sana bir şey olursa bu çocuklar ne yapar reçelsiz?
Reçelsiz mi bensiz mi?
Ben şey reçelsiz mi dedim? Tabii ki sensiz. <laughs>
Hmm. Seninkine çarpı koyuyorum. Çocuklarınkine dokunma.
Kızım haftaya çarşamba böyle evde çok büyük bir yemek verin. Tabii tabii meşgulsünüz. E şey ben gelirim o zaman. Hı? Evet. Yok yok kızım. Aa ne demek? Başka zaman olur. Ya sonra şey yaparız. Sadık. O, o, oğlum neredesin sen yahu? Bak ben torunlarımı özledim. Ne zaman geleceksin? Hı? Tabii tabii tabii. Sen ayarlarsın artık. Ufuk. Ee, şey kızım e, bana Ufuk'u verebilir misin evladım? Hı. Kızım. Kızım sana söylüyorum. Ben babasıyım. Ah, robotmuş bu ya. Mesajımı alınca beni ara mutlaka, değil mi? Sesini de özledim. Herkesi de özledim. Yani bir görüşsek diyorum.